Selam arkadaşlar. Bugün ilişkilerde değer görme konusuyla ilgili konuşacağız. Hatta şöyle söyleyeyim, çok güzel notlar aldım. Çok enteresan notlarım da var bugün. Özellikle 3 maddeden bahsedeceğiz bu konuyla ilgili. Çünkü biz bu 3 maddeyi yapmadığımız takdirde ilişkilerimizde değer göremiyoruz. Ondan sonra karşı tarafla sürekli problemler yaşıyoruz. Bu yaşadığımız problemler bizi zamanla incitiyor. Hatta böyle bir sürü kuruntu yapmaya başlıyoruz. Ya acaba şu mu, bu mu, bundan dolayı mı, beni sevmiyor mu, ben ne yapmalıyım, sorun bende mi? Böyle milyon tane bir sürü. Ya şimdi şöyle düşündüğünüz zaman bu kuruntular çok ağır şeyler aslında. Basit gibi geliyor ama bütün gününü atıyorum bulaşık yıkarken düşünüyorsun acaba. Ütü yaparken düşünüyorsun ya da erkeksen araba sürerken böyle oluyorsun yani. Sürekli gününü mahvediyor. Aslında hayatımızın bir doğal akışı var. Ancak bu maddeleri biz yapmadığımız takdirde bu doğal akış sürekli bizi mutsuz ediyor. Ya biz sürekli karşımızdaki partnerin bizi sevip sevmediğini, bize değer verip vermediğini, bizi önemseyip önemsemediğini, yok şunu şundan yaptı, bunu bundan yaptı, şu hareketinden şundan kalktık, şundan indik. Kaşlar şundan çatıldı, yüzler bundan somurtuldu. Bunlar insanı yorar arkadaşlar. Biz bugün hep beraber bunlardan kurtulacağız. Bakın, bunlardan kurtulacağız. Bunlardan kurtulmamız lazım. Başka hiçbir çaremiz yok arkadaşlar. Yani artık birazcık da bu kanalın gidişatı biraz belli gibi arkadaşlar. Hem sohbet, muhabbet, samimiyet hem de aynı şekilde güzel bilgilerle donatılmış bir video olacak. Çok güzel olacak. Ben çekerken zevk alacağım. Siz dinlerken zevk alacaksınız. Yeter daha. Hadi konuya gir hocam. <laughs> Olur olur, girerim tabii ki. Hemen hemen arkadaşlar. Çünkü ben de çok sabırsızım bu arada. Bu üç madde başlı başına çok önemli. Kendimde de uyguladığım maddeler bu arada. Birinci maddemiz. Kendi değerini önce sen bileceksin. Özdeğerin yüksek olacak. Peki bu nasıl olacak? Eğer arkadaşlar sizde de bu problem varsa muhtemelen sürekli bir güvence arıyorsunuzdur karşı tarafla ilgili. Acaba hani beni ne kadar seviyor? Acaba beni şöyle yapar, şöyle yapsam beni sever mi? Böyle yapsam beni sever mi? Sürekli bir güvence arayıp o güvencenin arkasına sığınıp mutlu olmaya çalışmak. Gününüz hep bunu düşünmekle geçer. Bir gel hele ya, bir anlat bana, bir anlat beni ne kadar sevdiğini modunda gezersen karşı tarafta bir süre sonra bunu fark edecektir. Bu sefer sana ona göre davranmaya başlayacaktır. Önce bir sen aynanın karşısına geçince kendi gözlerinin içerisine bakabiliyor musun? Mesela baktığında şunu diyebiliyor musun?
Sen bu hayatta bir numarasın kardeşim. Sen benim için bir tanesin. Yani senin varlığın bence herkesin mutluluk sebebi. Kendi özdeğerini yükseltmezsen başkaları en yakının bile olsa, kocan bile olsa, annen bile olsa, baban bile, kim olursa olsun bir noktada seni aşağı çeker. Bir noktada değersizlik hissini daha çok empoze eder sana. Biz kendimizin farkına vardıktan sonra mutlu bir ilişkiye daha kolay geçiş yaparız. Bu videoyu izledim, değiştim değil arkadaşlar. Bu böyle bir şey değil. Bu video sayesinde bir şeylerin farkına varmanızı sağlıyorum. Bununla ilgili araştırmalar yapacaksınız. Özdeğerimi nasıl yükseltebilirim, ne yapabilirim, neler yapabilirim? Harekete geçeceksiniz. Adımlar atacak. Yoksa sadece bir şeyler izleyerek kimsenin hayatı değişmez. Önce bunu bir bilelim. Çünkü yanlış anlaşılmalar oluyor sonra. Ben bir videoyu izleyeceğim, değişeceğim. Bu mantıkta ilerlediğimiz için hayatımızda bir adım bile ileri gidemiyoruz. Şimdi farkındalığınızı artıracak olan o ikinci maddemize gelelim. Her şeyi karşı taraftan beklemek. Yani bir alanımızın olmaması. Hiçbir alanımız yok. Her şeyi karşı taraftan bekliyoruz. Her şeyi karşı tarafla beraber yapmak istiyoruz. Yok şuraya beraber gidelim. Yok bunu beraber yapalım. Yok şunu beraber yapalım. Olmaz. Sen kendi başına hiçbir şey yapamazsın. Beni katmazsan olmaz. Eğer sen bir şey yapıyorsan ben beklerim ki beni de kat. Eğer beni katmıyorsan yok. Bu benim için mutlu bir ilişki değildir diyorsan sen karşı tarafa bağımlısın. Hani diyorlar ya işte ben yok ya ne bağımlısı ya ama beraber yapalım. Sen bağımlısın kardeşim. Sen bağımlısın. O nereye sen oraya. Onsuz bir şey yapamıyorsun sen. Bir plan yapamıyorsun. Ne bir çevren var, ne bir arkadaşın var, ne bir hobin var. Yani yaptığın hiçbir şey yok. Tek kendini ona odaklamışsın. O ne yaparsa o. Varsa var, yoksa yok. Şimdi senin kendi başına yapacağın şeyler yokken doğal olarak sen karşı tarafa bağımlı hale geleceksin. Bu sefer ne olacak? Yine karşı taraftan olumsuz duyguları kendi üzerine çekeceksin. Arkadaşlar ben bağımlı ilişkide mutluluğu yakalayan çok az çift tanıyorum. Çok nadir. Yani bunun için bağımlı olmaktan zevk almanız lazım ki bu da imkansız. Mutluyum diyen de bir şeyleri örtbas ediyordur. Ondan onu söylüyordur. Yani bir süre sonra bu iç huzursuzluğa dönüyor zaten arkadaşlar. Bugün zaten siz bu videoyu şu anda bu dakikaya kadar izliyorsanız var bir problem. Farkında değilsiniz sadece. İşte şu anda bu videoyla bunun farkına varıp hepsinin üzerine gideceğiz. Hepsini çözeceğiz. Hepsini.
Çok yakındır bu kanalda her şeyi bulacaksınız. Size her şeyi fark ettireceğim arkadaşlar. Size bak bunun sözünü veriyorum. Bu maddeyle bilmemiz gereken, fark etmemiz gereken en önemli şey bütün enerjimizi karşı tarafın sevgisi üzerine kurmamamız gerekiyor. Kendi alanımızın olması lazım. Hobi edin, kendi arkadaşların olsun, kendi çevren olsun, ondan bağımsız bir çevren de olabilir. Aynı zamanda hobilerin olsun, kendi uğraşların, hedeflerin, hayallerin olsun. Tabii ki bir ilişkin olacak, o ilişki güzel olacak, her şey ama bir tarafta da sen varsın. Sen bir bireysin. O da bir birey. Biz bütün olmaya çalışmayı yanlış anlıyoruz. Bakın, bütün olmak böyle bir şey değil. Bütün olmak ne biliyor musunuz arkadaşlar? Senin hayalin varken karşı tarafın o hayallerine köstek olmaması, seni geri çekmemesi demek. Bütün olmak böyle bir şey. Hobilerin, arkadaşların, çevren, bunlara saygı duymak, bütün olmak böyle bir şey. Şimdiye kadar bahsettiğim iki madde çok önemliydi. Kabul ediyorum ama bu maddeyi, yani bu son maddeyi yapmazsanız o iki maddenin çok bir önemi kalmıyor arkadaşlar. Üçüncü maddemizde sınırlarımızı net koymamız gerekiyor. Yani hayır diyebilme sanatı. Bu çok basitmiş gibi gözüken bir şey ama gerçekten yapılmadığı takdirde kendini sürekli evetlere kaptırıp sorunlar, sıkıntılar çıkmasın. Aman ilişkimiz bozulmasın. Aman tartışmayalım. Aman beni sevmediğini düşünmesin. Evet, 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 evet. Ondan sonra beyin iflas. Kalp de iflas. Her şey iflas. Bütün ruh hali iflas. Ondan sonra uğraş dur. Temizleyebiliyorsan temizle. O yüzden bunu baştan fark etmemiz gerekiyor. Eğer böyle bir durumun içerisindeysek şu an, bunu değiştirmek için geç değil. Şunu da net olarak söyleyebilirim. Eğer siz hayır demeyi bilmezseniz iş saygısızlık boyutuna geldiği zaman bile evet yapabilirsin demeye geliyor arkadaşlar. Yani saygısızlık yapsa bile artık hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Kabulleniyorsunuz, yutuyorsunuz. Bütün gün boyunca o saygısızlığı düşünüp hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yutmak zorunda kalıyorsunuz. Unutmak zorunda kalıyorsunuz. Unuttuğunuzu zannediyorsunuz ama yıpranan sadece siz oluyorsunuz. O yüzden bizim hayır diyebilmemiz lazım. Artık yani o elimizi masaya şöyle bir vuracağız. Hayır. Tabii bunu bu kadar sert değil de yani sınırlarınızı çizeceksiniz. Karşınızdaki kişi kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Sizin belli sınırlarınızın olduğunu bilecek. Ona göre davranacak efendi. Yok öyle yani. İyi gel hayatımın orta yerine istediğini yap. Ondan sonra git geri gel saygısızlık yap. Tartışalım. Ben her şeyi evet diyeyim. Sen keyfine bak, ben burada kafayı yiyeyim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben buna müsaade etmem.
Ben buna müsaade etmem arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bu arada bu hayır deme sanatı böyle ufak pratiklerle yapılıp büyütülecek şeyler olabilir. Yani nasıl? Mesela küçük şeylere hayır diyerek başlayabilirsiniz. İlla ki ilişkinizden başlamak zorunda değilsiniz. Arkadaş çevrenizden, ailenizden, iş yerinizden, ne bileyim her şey olabilir. Bu markette bile biri size bir şey satmaya çalışırken ya da dışarıda bir satıcı sizi çevirirken ona bile hayır diyemiyorsanız en ufak yerlerden başlayıp değişime gitmeniz gerekiyor. Aksi takdirde biraz panik olabilirsiniz. İstenmeyen davranışlarda bulunabilirsiniz. Ufaktan başlayıp bunu özel ilişkilerinize taşımayı bilmeniz lazım. Siz nasıl mutluysanız, nasıl kendinizi iyi hissediyorsanız ona göre evetlerinizi, hayırlarınızı iyi bilmek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa o sınırlar çizilmezse o sınırları aşarlar. Aşarlarsa da siz kendinizi kaybedersiniz. Arkadaşlar bugünkü sohbetimiz, muhabbetimiz buraya kadar. Bakalım bir sonraki hafta neler konuşacağız. Ancak konuşmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa da belirtmekten lütfen çekinmeyin. Değerlendireceğimden emin olabilirsiniz. Lütfen ama lütfen bir farkındalık oluştuysa bunun üzerine gitmemezlik yapmayın. Tek söyleyeceğim şey bu. Bunun üzerine gidin, çözün. Hayata bir kere geldik, bir kere yaşayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.